Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bir gün İmam Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyh'e Allah'ın varlığının delili nedir diye sormuşlar. İmam Ahmed bin Hanbel bu soruya Allah'ın varlığının delili civcivin yumurtadan çıkmasıdır diye cevap vermiş. İmam Ahmed bin Hanbel'in verdiği örneğe göre üzerinde hiçbir delik, yarık, aralık olmayan dümdüz kale duvarı gibi kabuğun içinden gören, duyan, ses çıkartan bir canlı çıkıyor. O kale duvarı gibi kabuğu ve dışarıdan içeri girmesi imkansız olduğu için içinde yaratılan civcivi ancak Allah yaratabilir. İmam Ahmed bin Hanbel bu güzel örnekle bizim tefekkürümüze katkı yapıyor. Allah ondan ve diğer alimlerimizden razı olsun. Amin. Velhamdülillah.